Herkese yeniden merhabalar. İngilizce Metin Çeviri serisinin 3. bölümünde My Best Friend başlıklı A2 seviyesindeki tekstle beraberiz. Önce teksti ben okuyacağım. Daha sonrasında geçen kelimelere birlikte bakacağız. Daha sonra da cümle cümle çevirisini yapacağız. İsterseniz önce teksti okuyalım. My best friend's name is Emma. We've been friends since elementary school. Emma is very funny and always makes me laugh. She loves reading books and playing the guitar. We meet every weekend at the park near my house. Sometimes we go to the cinema together. Emma is a great listener and gives me good advice when I have problems. I'm lucky to have her as my friend. Gelin şimdi burada geçen kelimelere bakalım. Best friend, friend arkadaş, best en iyi, best friend en iyi arkadaş. She is my best friend from my college. O benim okuldan en iyi arkadaşım. Since den beri. I have lived here. Burada yaşaya geliyorum, yaşıyorum. Since 2020. 2020'den beri burada yaşıyorum. Elementary school, ilkokul. My elementary school was very small. My elementary school, benim ilkokulum, was very small. Çok küçüktü. Funny, komik, eğlenceli. That movie was really funny. O film gerçekten çok eğlenceliydi. Makes me laugh. Beni güldürür. His jokes always make me laugh. Onun şakaları beni her zaman güldürür. Loves, sever. Üçüncü tekil şahısa göre çekimlenmiş. She loves, she loves, it loves. Sever, bayılır. She loves chocolate ice cream. Çikolatalı dondurmaya bayılır. Meet, buluşmak, görüşmek. Let's meet at the cafe tomorrow. Hadi yarın kafede buluşalım. Near, yakınında, yakınında, yakın. There is a bank near the school. Okulun yakınında bir banka var. Listen, dinlemek, listener, dinleyici. A good teacher is also a good listener. İyi bir öğretmen aynı zamanda iyi bir dinleyicidir. Advice, tavsiye. Advice sayılamayan bir isim. Dolayısıyla hiçbir zaman advices olmaz. Parçada da o şekilde kullanılmış. Can you give me some advice? Some advices değil mesela, değil mi? Bana biraz tavsiye verir misin? Problem, problem, problems, problemler, sorunlar. Everyone has problems sometimes. Herkesin bu zaman zaman problemleri vardır. Luck, şans, lucky, şanslı. I'm lucky to have a good job. İyi bir işim olduğu için şanslıyım. Şimdi cümle cümle tekrar parçaya bir bakalım. My best friend neydi? Benim en iyi arkadaşım. My best friends, benim en iyi arkadaşımın name is Emma. Benim en yakın arkadaşımın, en iyi arkadaşımın ismi, adı Emma. We have been friends. Biz arkadaşız. Since, den beri, neyden beri? Elementary school, ilkokuldan beri arkadaşız. Emma is very funny. Emma çok komik. And ve always makes me laugh. Bir daha özneyi yani Emma'yı yazmaya gerek yok veya söylemeye. Emma is very funny, çok komik, and always, her zaman, makes me laugh, beni güldürür.
She loves reading books. Kitap okumayı sever. And playing the guitar. Ve gitar çalmayı sever. Yani kitap okumayı ve gitar çalmayı sever. We meet, biz buluşuruz. Every weekend, her hafta sonu, at the park, parkta, near my house, evimin yakınındaki parkta. Her hafta sonu evimin yakınındaki parkta buluşuruz. Sometimes we go to the cinema together. Bazen sinemaya birlikte gideriz. Sometimes, bazen, we go, gideriz, to the cinema, sinemaya, together, birlikte. Emma is a great listener. Emma muhteşem, harika bir dinleyici. And gives me good advice. Bana iyi tavsiye verir. When I have problems, problemlerim olduğunda, sorunlarım olduğunda. When soru kelimesi olarak ne zaman diye kullanılıyor ama böyle cümle içinde when artı bir cümle gördüğümüzde dığında, dığı zaman diye çevirebiliriz. I'm lucky to have her as my friend. I'm lucky, şanslıyım. To have her as my friend. Arkadaşım olarak ona sahip olduğum için şanslıyım. Okay, ne kaldı? Comprehension questions. Bunların cevaplarını sizden yorumlarda bekliyorum. How long have the writer and Emma been friends? How long, ne kadar zamandır, ne zamandır? Have the writer, yazar, and Emma ve Emma, been friends, arkadaşlar. Yani ne zamandır arkadaşlar? What does Emma love to do? Emma ne yapmayı sever? What does funny mean in this text? Bu tekstteki funny kelimesi, sıfatı hangi anlamda kullanılmış? Why does the writer think Emma is a good friend? Yazar neden Emma'nın iyi bir arkadaş olduğunu düşünüyor? True or false? Doğru mu yanlış mı? Emma and the writer meet every day. Emma ve writer her gün buluşuyorlar mı? Cevaplarını İngilizce olarak yorumlarda bekliyorum. Bir de mini quizimiz var. Fill in the blanks. Hadi bunu birlikte yapalım. Emma always blah blah me laugh. Makes me laugh mu? Does me laugh mu? Makes me laugh dedik, değil mi? Evet, doğru. We meet every blah blah at the park. Every weekend mi? Every morning mi? Parkta her sabah mı buluşuyorlar yoksa her hafta sonu mu buluşuyorlar? Her hafta sonu buluşuyorlardı. I am blah blah to have her. I'm happy to have her as my friend mi? I'm lucky to have her as my friend mi? Parçada ne diyordu? I am lucky to have her as my friend diyordu. Bir sonraki videomuzda A Rainy Day adlı yine A2 seviyesinden bir metinle birlikte olacağız. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenerek kanala abone olur ve cevaplarınızı da yorumlara yazarsanız memnun olurum. Görüşmek üzere, hoşçakalın.